Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Havalar soğudu, harika bir çorba yapmak istiyorum sizlerle. Ben İskenderun'dan Ankara'ya ilk taşındığımda kendi kendime yemek yapmaya başladım ilk defa ve annem o zaman bana çorba yapsana demişti. Ben de demiştim ki o kadar uğraşacağım, bir de doymayacağım, <laughs> ne gerek var. Ama artık çorbaları çok seviyorum. Bugün bir Macar çorbası yapacağız. Kremalı, vegan ve mantar çorbası yapacağız. Çok güzel olacak. Şöyle yarım kilo kadar iki farklı mantarım var ama siz istediğinizi kullanabilirsiniz. Ben Türkiye'deyken kremini kullanıyordum. Çok seviyorum onu. Şöyle yarım demet kadar maydanozumuz var. Bir ya da 1,5 işte bakacağım. Büyük soğanım var. Bir limonum var. Bir kaşık falan kullanacağız. 2 adet kadar, 2 diş kadar sarımsağım var. Burada çok güzel sebze bulyonları oluyor. Hatta ben burada bulamadım ama mantar bulyonu da oluyor. Bulabilirseniz şöyle jel şeklinde getirebilirsiniz. Tabii ki daha sağlıklısı evde yapmak olacaktır. Ama birazcık tembelim, onu da yapamayacağım. Krema yerine Hindistan cevizi sütü koyacağız. Şöyle kekiğim var, paprikam var. İsterseniz içerisine kurutulmuş dereotu da koyabilirsiniz ama ben sevmiyorum, o yüzden koymayacağım. Burada bitkisel tereyağı var, onu kullanabiliyorum. Ama siz isterseniz zeytinyağı ya da ayçiçek yağı ile yapabilirsiniz bunu. Soya sosum var, bir de kıvam katmak için unum var. Unu kullanmak zorunda değilsiniz tabii ki eğer gluten intoleransınız varsa. Bu aralar çok da şey duyuyorum, işte nohut unu veya badem unu gibi şeyler kullanılıyor. Ama açıkçası ben kuru yemişlerin rondodan geçtikten sonra özelliklerini kaybettiklerini düşünüyorum. Yani içerindeki lifi kaybediyorlar. O yüzden bence ha o unu kullanmışsınız ha bunu kullanmışsınız. İkisi de aynı. O yüzden çok kasmaya gerek yok diye düşünüyorum. İsterseniz koymayın. Bakalım nasıl yapacağız. Görüşmek üzere.